Hepinize merhaba arkadaşlar. Savaşçı Oyuncu kanalından ben Mert.
Ben de Günsu.
Evet arkadaşlar, yanımda konuğum Günsu var. Gördüğünüz E-okul notlarımızı karşılaştıracağız. Şu an biz 5'e gidiyoruz. 5'in ilk dönemi bitti. Sayılır yani. Şimdi 5'in ilk dönemiyle 4. sınıfın 1-2'sini karşılaştıracağız. 3-2-1'de zaten not yoktu. Evet şimdi bak. Sözleri söylemiyoruz. Yani sınav puanı.
Tamam. Ya sınav puanlarını söylemeyelim. Hepsinin ortalamasını söyleyelim sadece.
Ay söyle söyle oğlum, ağır tadı çıkmaz.
<laughs> Söylüyorum.
Evet.
Din kültürüyle ahlak bilgisi 4. sınıfta birincisi 88, ikincisi 80. Ortalamam da 92.
Benim din kültürü ve ahlak bilgisi birincisi 100, ikincisi 92, ortalama 98. Fen?
Tamam. Fen bilimlerimin birincisi 88, ikincisi 100. Ortalamam 96,5.
Birincisi fen bilimlerinin 96, ikincisi 90, ortalaması da 96,5.
100 <laughs> alamamış. <laughs> Görsel not sanatlar 100.
100 benim de ortalaması da 100.
<laughs> Evet. Tamam. İnsan hakları, yurttaşlık ve demokrasi. Birincisi 100, ikincisi 90. Ortalamam 97,5.
Birincisini insan haklarının yurttaşlık demokrasisine birincisi 100, ikincisi 100, ortalama 100. Matematik.
Matematik birincisi 85, ikincisi 92, üçüncüsü de 80. Bak
Birincisi 100, birincisi 100 matematiğin, ikincisi 100, üçüncüsü 96, ortalamam 99 20.
bak
Senin ortalaman kaç?
bir bu matematik notlarıma bak. 5. sınıfı da göreceğiz. Müzik yok. Müzik sözlüğe 100 vermiş 100.
Senin matematik ortalamanı söylemedin sen.
Ama matematik ortalamam 88.40 virgül 40.
Tamam.
Tamam söylüyorum.
Oyun fizik etkinlikler 100. Müzik de 100 zaten. Onu geç.
Onları geçelim. Sosyal bilgiler 90. Sosyal bilgiler birinci 95, ikincisi 99. Ortalamam 98,5.
Sosyal bilgiler birincisi 100, ikincisi 100, ortalamam 100.
Trafik güvenliği, trafik ve ilk yardım eğitiminde birincisi 95, ikincisi 88. Ortalamam 95.
Trafik güvenliği, trafik ve ilk yardım eğitimi birincisi 100, ikincisi 100, ortalama 100.
Tam Türkçemin birincisi 90, ikincisi 92, üçüncüsü de 91. Ortalamam da 93 virgül 60.
Oha! Birincisi 85 Türkçenin, ikincisi 85, üçüncüsü 98.
Hayır. Hayır, birincisi 90, ikincisi 92, üçüncüsü de 91.
Ben kendi söylüyorum.
Bak.
Birincisi 85, ikincisi 85, üçüncüsü 98, ortalamam 93 60.
Ha, benim de.
Hadi. Yabancı.
Yabancı dilim birincisi 90, ikincisi 96, ortalamam 93,6667.
Birincisi 91, ikincisi 96, ortalamam 95, 6667.
<laughs>
Evet, şimdi arkadaşlar ikinci döneme geçiyoruz. Geç ikinci döneme sen de. İkinci dönem biraz batmışım.
Tamam geçtim.
İkinci dönemde.
Ha, ben de biraz bakmışım. Ama hepsi yani bir yabancı dille şey nerede? Sadece yabancı dilim 4.
Vallahi mı?
Vallahi.
Benim hiç 4 yok, iyi. Hadi söyle. Din kültürü.
Din kültürümün birincisi 84, ikincisi 97, ortalama puanım 95,25.
Din kültürünün birincisi 88, ikincisi 100, ortalamam 97.
<laughs> Hangi puanla? Fen bilimleri birincisi 85, ikincisi 87, ortalamam 90,75.
Fen bilimlerinin birincisi 84, ikincisi 100, ortalamam 96.
Görsel sanatlarımın birincisi 98, ortalamam 98 vermiş hoca bana.
100 ya. Ne? <laughs> Söyle bakayım. Görsel sanatlar 100.
Hayır. Görsel sanatların birinci sınav aldık galiba, ona 98 vermiş. Ortalamamı 99,3333 yapmış.
Görsel sanatlar 100. Ortalama 100. <laughs> Görselden kalmışsın ya.
<laughs> Hadi.
İnsan hakları hadi.
Şimdi insan hakları ve yurttaşlık, insan hakları, yurttaşlık, işte o kadar. Boş ver. Çok uzun. Birincisi 86, ikincisi 90, ortalamam 94.
Birincisi 92, ikincisi 96, ortalamam 97.
<laughs> Matematiğin birincisi 89, ikincisi 85, üçüncüsü 90, ortalama puanım 80, 80,80, 85,80.
Matematik birincisi 100, ikincisi 98, üçüncüsü 88. İstikrarlı bir düşüş var. Ortalamam 97,20. Müzikle oyun, fiziki etkinlikler 100 zaten ikimizin. Sosyal.
Müzik aynen boş ver. Sosyal bilgileri birincisi 92, ikincisi 86, toplam ortalama 93,25.
Sosyal. Birincisi 95, ikincisi 100, ortalama 98,75.
<laughs> Şimdi bunların hepsini böyle. Trafik güvenliği birincisi 100, ikincisi 85, ortalamam 96,25.
Birincisi trafik güvenliğinin birincisi 100, ikincisi 92, ortalamam 98.
Türkçem. Türkçem şimdi. Bir tane 5 var.
Gerisi 2 mi? Ay gerisi 4 mü?
Dur. Hayır. Hayır yani öyle değil. 80, birincisi 84, ikincisi 85, üçüncüsü 80. Yani iki tane şey 4 var.
Ortalama.
Ortalamam 88,40.
Sözlüler kurtarmış seni. Türkçem 89, 92, 85, 1, 2, 3.
Evet.
Birinci sınav 89, ikincisi 92, üçüncüsü 85. Ortalama da 93, 20.
Ben İngilizce söylemeyeceğim.
Hadi söyle.
Birincisi 54, ikincisi 70. <laughs> Ortalamam 72,6006.
Ortalama.
Bak şerefsiz hoca bak 90 vermiş. 72 virgül 6667.
667. Tahmin ettim. Yabancı dil 94 birincisi, ikincisi 88. Ders etkinliklerine katılma 95 vermiş ya.
Bana 90 vermiş.
Ortalama 92, 3333.
Halbuki hep katılıyorum.
Bak şube yazılı ortalamalarına gelsene be. Ha o değil, o değil. Bir dakika hangisi? Yıl sonu notlarına gir, yıl sonu notlarına, yıl sonu notları.
Dördüncü yıl son notları. Heh, bir dakika.
Bir bak.
Evet girdim.
Kaç senin ağırlıklı yıl sonu ortalaması?
92,9125.
Benim 96,8025. Tamam onu da bakalım. Şimdi 5. sınıfa geç.
Sen şey daha yükseksin bu şey.
Hı hı.
Dördüncü sınıfta. Oğlum ama bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Beşinci sınıf zaten benim batık.
Söyleyeceksin oğlum. Sözler bak var ya, Türkçe hocasıyla din hocası sözlerime 90 vermiş. Din hocası ikisine de. Türkçe hocası da 90, 95, 85 vermiş.
Hadi hadi. Ya bir şey söyleyeceğim.
Diğerleri ha.
Din kültürü bana sözlüğüme 95 girmiş. Ya 100 girsen ne olur ya? 100 girsen ne olur?
Ne olur yani, ne olur. Hadi söyle, beden eğitimi ve spor.
Hadi. Beden eğitimi 100 zaten.
Tamam. Bilişim teknolojisi.
Bilişim teknolojileri ve yazılım. Birincisi 80, ikincisi 80. Ortalamam 90.
Bilişim teknolojileri birinci sınavı 90, ikincisi 95, ortalamam 96,25.
Din kültürü ve ahlak bilgisi birinci 100, ikincisi 90, ortalamam 95. Ya bu ne lan?
Din kültürü ve ahlak bilgisi birincisi 100, ikincisi 85, ortalamam 91,25. Bunu da geçmişsin, aferin.
Fen bilimlerim 77 birinci, ikincisi 80, üçüncüsü 78.
Ortalama.
Ama sözlü notlarıma 100 vermiş. Ortalamam 89,1667.
Fen bilimleri birincisi 90, ikincisi 95, üçüncüsü 99. Sözlerime 100 vermiş. 97,3333 ortalamamda. Görsel 100 zaten.
Görsel sanatlarımı 100 vermiş hoca.
Matematik.
Matematiği söyleyeceğim ama birincisini söylemem.
Söyleyeceksin. Ben söylerim bak söylemezsin.
Söylemeyeceğim ya. Rezil etme.
Aga bir şey olmaz lan. Söyle ne olacak?
Rezil etme.
Biz burada biz bizeyiz. 58 aboneyle.
<laughs> Ya 58 abone, 58 kişi, 58.
Tam ne olacak? Bu Türkiye'de 80 milyon olduk.
Tamam söylüyorum. Birincisi 30.
30 arkadaşlar.
<laughs>
Aynı sınıftayız o yüzden biliyorum.
İkincisi 65, üçüncüsü 80, ortalamam 71,6667.
Birincisi 100, ikincisi 85, üçüncüsü 100, ortalamam 97,5. Dep
Müzik ikisine de 100 vermiş.
100.
Vay ya hoca benim 70'ti. Birincisini çalamadım. 70'ti. 100 yapmış onu.
Allah helal. Alkış.
Vallahi bak ekran paylaşımı yapayım istiyorsan.
Yok yok gerek yok şu an.
Neyse müziğim zaten 100.
Aynen. Seçmeliye geldik.
Onu geçelim. Seçmeli bilim uygulamaları. Birincisi 98, ikincisi 85. Var ya birinci soruyu bak boş bırakmasaydım soruyu 90 alırdım he. İşte ortalamam 95,75.
Bak seçmeli bilim uygulamaları. Birincisi 100, ikincisi 87, ortalama 96,75. Yeah.
Bir puana. Seçmeli matematik uygulamaları. Birincisi 95, ikincisi 85, ortalamam 95.
Senin matematiğin sorunlu bak sana söyleyeyim. Seçmeli matematik uygulamaları. Birincisi 100, ikincisi 95, ortalamam 97,75. Seçmeli yabancı dil.
Aa ben söylemedim. Seçmeli yabancı dilim birincisi 99, ikincisi 83, ortalamam 95,50.
Seçmeli yabancı dil. Birincisi 100, ikincisi 100, ortalama 100. Yabancı dilimi ben yükseltmişim bayağı.
Evet.
Hadi.
Neyse Türkçe'ye söyleyelim. Sosyal bilgilerdeyiz.
Evet. Ha.
Sosyali söylüyorum.
Söyle.
Birincisi 92.
İkincisi.
İkincisi 80. Ortalamam 91,40.
Birincisi 96 sosyalin, ikincisi 85, ortalamam 96,20.
Türkçe.
Evet, şimdi Türkçe. Türkçe, batık Türkçe.
Türkçe'ye ben çamura girmişim Türkçe'de.
<laughs> Birincisi 79. İkincisi
Beni geçmiş.
Evet, geçtim. İkincisi 64.
Efendim.
Üçüncüsü ise 80.
Bir dakika bir stop, ben bir video durup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir gidip geldim. Türkçeyi baştan söylüyoruz şimdi, hadi söyle.
Birincisi 79, ikincisi 64, üçüncüsü 80, ortalamam 78,8333.
Birincisi 77, ikincisi 77, üçüncüsü 95. Çalışmışım bak sınava. Ortalamam 86,5. Yabancı dil. Abi yabancı dilimi yükseltmişim gerçekten.
Yabancı dile geçelim mi?
Evet geçelim.
Aynen ha. Geçen döneme, yani geçen döneme göre çok iyi benim.
Seneye göre. Bence de benim.
Geçen dönem.
Böyle geçen.
Geçen dönem. Yani dördüncü sınıfta göre. Yabancı dilim birincisi 96, ikincisi 87. Sözlü notlarıma 100 vermiş. Bunu söylemeden geçemem. 95,75 ortalama.
Birincisi 99. İkincisi 99. Sözlerimi 100 vermiş. Yani bunu atlamadan geçmem. <laughs> Ortalamam kaç sence?
Ortalama birincisi kaç? Yabancı dilinin.
İkisi de 99.
Birincisi kaç?
İkisi de 99.
97.
99,5. Şimdi bunu senin ortalaman kaç şu an birinci döneme takdir teşekkür hesapladığında?
Ay. Ortalamam şu anda birinci dönem takdir teşekkür hesapladığında 88 virgül bir şey bir şey.
Tamam, benim de 96. Şimdi bak.
Tamam, sen yani
Tamam hayır öyle bir şey yapma. Aldığı belgeleri bir gelsene.
aldığı belgeler.
Biz burada şey yapmadık ki. Maç gibi yapmadık ki, sadece söyledik. Ben öyle şey yapmadım.
Aldığım belgeler.
Dördüncü sınıf birinci dönem.
Dördüncü
Kaç? Ne almışsın?
takdirname.
Ben de takdirname ikinci dönem.
Yine takdirname.
Şimdi birinci dönemde kaç alacağım beşinci sınıfı? Ne alacağım?
Takdirname.
Ben de takdirname alacağım. Şimdi bir de okuduğu kitaplara gel.
<laughs> Tamam, okuduğu kitaplar. 3 tane kitap var.
İsimleri?
Hadi. Bir küçük Osmancık vardı. La Fontaine'in seçmeleri. Yankılı kayalar.
Bu kadar mı? Sayfa bak şimdi. Bir Küçük Osmancık, Pollyanna, Yalnız Efe, Yankılı Kayalar.
4 kitap. Ben yalnız epey okumadım var ya.
Senin şimdi sayfa sayılarını söyleyeyim. Arkadaşlar bir küçük Osmancık 123, Pollyanna'da 123, Yalnız Efe 160, sayı 159 ama 160, Yankılı Kayalar'da 112. Bak istersen bir de devamsızlıkları göster bakayım.
Tamam.
Şeyde 5. sınıftaki.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben 2 gün raporluydum, onu saymıyorum.
Hayır, raporları da söyle. Yani özürlü raporu.
Ama raporluluğumu sayılmıyor ki.
Abi onu saymıyoruz. Biz zaten devamsızlığını söyleyeceğiz sadece. Ne kadar gitmemişsin yani. Sen söyle sadece. Raporları da söyle. Benim bak ben söylüyorum.
Bugün yani
Benim raporsuz 0 günüm var. Yarım gün, bir buçuk gün gitmemişim. Yarım gün bir de tam gün gitmemişim. Bak.
ama raporları
Ekim'in 28'inde bir de Kasım'ın 28'inde gitmemişim.
bir şey söyleyeceğim. Ama raporu yani raporluları saymıyor hocalar yani. Okul saymıyor zaten.
Biliyorum saymıyor da sen söyle raporlarını da. Ben söyledim.
Tamam. 2 gün ayağım burkuldu. Gelemedim okula.
Raporlu.
Şimdi bir de bugün bir gün. Ama saymıyor. 0 gün yazıyor.
Evet. <laughs> Daha saymıyor. Arkadaşlar bugün de okula gitmedik. Şunu 2 gün yapayım ben. Hop.
Ben de şunu 3 gün yapayım.
Hemen. Hoppalak.
Öyle.
Artık 2,5 gün. Ay şunu niye olmadı?
Artık 3 gün oldu. Hadi lan. Ha, 3 gün hadi.
Hadi ben yaptım. Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın. Bye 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 bye.